Merhaba arkadaşlar, ben Ali Umut Göcen. Biliyorsunuz ki bugün 23 Nisan, herkes aşırı neşeli. Koronavirüsün olması şu anlık önemli değil. Evde kalırsak geçer. Bugün size balkonumu süslediğimi, kimlerin balkonlarının süslendiğini göstermek istiyorum. Hadi başlayalım. Evet, bu benim balkonum. Ben böyle yaptım. Biri kaymış ama onu düzeltebilecek miyim acaba? Evet arkadaşlar, onu da düzelttim. Ondan başka şey yoktu. Sonra Atatürk'ün resmi burada, bayraklar. Üstlerde balonlar var, klasik. Sonra birkaç kişinin balkonunu göstereceğim. Şuradakiler bu şekilde süslemişler. Sonra buradakiler böyle süslemişler. Güzel. Sırada başkalarının... Şuradakini görmemişiz. Evet, bir de buradaki var arkadaşlar. Bu da çok iyi. Güzel olmuş. Sizler de yorumlarda yazın, süslediniz mi, süslemediniz mi? Sırada başkalarına geçeceğiz. Şimdi bir de bu taraftakileri göstereyim şuradan ki görmesinler. Birkaç kişi böyle süslemiş ama olmuyor çünkü cam yansıtıyor. Bakın buradakiler böyle süslemişler. Sonra şuradakiler böyle camlara koymuşlar. Birkaç kişi böyle işte yapmış. Elinden gelebileceği kadar. Ama bugünün şöyle bir ayrıcalığı var arkadaşlar. Bugün 23 Nisan'ın nasıl kutlandığını size göstereceğim ben. Birkaç saat kaldı veya birkaç dakika kaldı 23 Nisan'a geçmemize. İnşallah herkes mutlu girer bu dönemde. Zaten mutlu olmak en önemli unsur burada. Sonra başka diyeceğim de <laughs> yok zaten. Sonra birçok kişi süslemiş ve size yayınladığım konvoyu da görmüşsünüzdür umarım. Konvoyda aslında öyle pek çok şey yoktu ama yine de güzeldi. Bir sürü etkinlik yapılmış olması. Yani bence güzeldi.
Sonra birkaç kişi işte süslemeleri çok kötü yapmış değiller ama yine çok az şey kullanmışlar. Mesela illa 23 Nisan'a böyle çıkıp birkaç şey almanız gerekmiyor. Gidin, kağıtlarınız varsa kağıtlarınızı boyayın. Sulu boyayla yapın. Bilmem şey, kağıtlarla yapın en mantıklısı. Kırmızı kağıdınız varsa, şey varsa. Ve birazdan İstiklal Marşı okunurken bu dakikaları videoya çekeceğim. İnşallah videoyu beğenirsiniz. Sanırım bir şey geliyor, araba geliyor. Göremiyorum ama şu an. Sesi geliyor ama gözükmüyor. <laughs> Çok garip. Nereden geliyor o ses ben anlamadım. Ama görüyorsunuz ki bir sürü şu iki kişi bile, şuradaki yaşlı bile, yani bir risk. Tamam, kendinizi düşünmüyorsunuz ama insanları düşünün. Diğer insanları düşünebilirsiniz. Gelen aracı göremedim. Biri pizza sipariş etmiş gördüğünüz gibi. <laughs> Neyse. İşte böyleydi. Bu videoyu şu anlık bir kapayacağım. İstiklal Marşı okunurken yayınlardayım. Çok az bir süre kaldı dediğim gibi. Bunu unutmayın. Bugün her şeyi bırakın, her şeyi bırakın. İstiklal Marşı'nızı okuyun. O mutluluğu yaşayın. O yeterlidir size. Neyse, görüşürüz.